Çimendeki Prenses. Uzak ülkelerden birinde kralın 12 oğlu varmış. Kral evlatlarını çok sever, onların kendi gibi mutlu olmasını istermiş. Çocukları büyüyünce kral her birine birer at vermiş ve onları kendine eş aramak için dünyanın dört bucağına göndermiş. Ancak kral prenslerin sıradan kızlarla evlenmelerine karşıymış. O, oğullarının becerikli kızları kendine eş olarak seçmelerini dilermiş. Evleneceğiniz kız bir gün kendi içinde kendi dokuduğu kumaştan sizin için gömlek dikebilmeli. Böylesini bulabilirseniz getirin. Yoksa başka kızı sarayımda gelin olarak kabul etmem, demiş. Kardeşler yola çıkmışlar. En küçük kardeş en çelimsizleriymiş. Onunla alay etmişler. Ve sen zaten kendine bakamıyorsun. Öyle dünya becerikli bir kızı nereden bulacaksın? Git başımızdan ve ne halin varsa gör diyerek onu kovmuşlar. Küçük kardeş onlara yalvarmış. Terk etmemeleri için ne diller dökmüş ama onu kimse dinlememiş. Sonunda çaresiz geri dönmüş. Saraya da gidememiş, ormanları, çayırları dolaşarak ne yapacağını düşünmeye başlamış. Bir ara bir vadiye ulaşmış. Atından inip biraz dinlenmek istemiş. Birden ayaklarının dibinde bir şeylerin kımıldadığını hissetmiş. Eğilip bakmış ki ne görsün? Minicik bir kız ufacık bir koltukta oturuyor. Arkasındaki kutu kadar bir yükseltinin de sanki pencereleri ve kapısı varmış. Oğlan gözlerine inanamamış. Kız bir de su şarıltısı gibi bir sesle ona seslenince daha da şaşırmış. "Niye böyle kederlisin güzel çocuk?" demiş kız. Kralın en küçük oğlu başına gelenleri bir bir anlatmış. Minik kız dikkatli dinlemiş. Sonra da "Üzülme" demiş. "Her şeyin bir çaresi bulunur. Eğer beni sözlün olarak kabul edersen sana şimdi hemen bir gömlek dokur ve dikerim. Hem de öyle güzel dikerim ki titiz babam bile tek bir hata bulamaz." Delikanlı çok sevinmiş. "Elbette kabul etmez olur muyum?" demiş. Küçük kız ellerini çırpmış. Arkasındaki minicik kulübeden kendisinden de küçük üç hizmetçi çıkmış. Ellerindeki çıkrıkları, dokuma tezgahını, dikiş makinesini çimenlerin üzerine koymuşlar. Minik kız ise çalışmaya başlamış. Ama ne çalışma! Küçük prens kızın hızla çalışan ellerini gözleriyle takip etmekte güçlük çekiyormuş. Göz açıp kapayıncaya kadar gömlek hazır olmuş.
Oğlan gömleği katlayıp cebine koymuş. Bir yandan da bu fındık faresinin kuyruğundan da küçük olan gömleği babasına nasıl vereceğini düşünüyor, biraz da utanıyormuş. Ama sonuçta babasına gömleği vermiş. Gerçekten de babası gömleği çok beğenmiş ve oğlunun o kızla evlenmesine razı olmuş. Kralın oğlu heyecanla çayıra koşmuş. Minik kızı atına alıp saraya götürmek istemiş. Ama kız kendi arabasıyla yolculuk etmek istiyormuş. Arabası da önüne dört beyaz fare koşulmuş küçük bir gümüş kaşıkmış. Delikanlı atının ayağı minik kızın arabasına değecek diye çok korkuyormuş. Gerçekten de korktuğu başına gelmiş. Hem de tam köprüden geçerken. Dar köprüde atın ayağı gümüş kaşığa çarptığı gibi minik kızla beraber suya itivermiş. Kralın oğlu çok üzülmüş. Fakat birden sular kabarmış. Köpüklerin arasından sarı saçlı, dünya güzeli bir kız çıkmış. Yüzü minik kızın yüzüymüş. "Sevgili prensim," demiş. "Büyüyü bozdun ve beni kurtardın. Bir ömür boyu mutlu olacağız." Sonra ikisi birden prensesin muhteşem arabasına binerek saraya gitmişler. Bir ömür boyu mutlu yaşamışlar.